Polat Alemdar'ın gerçek kimliği, aslında dizinin başından beri ifşa mı olmuştu? Merhaba değerli takipçilerimiz, Olkan Üver kanalına hoş geldiniz. Evet, başlıkta da okuduğunuz gibi bugün yine Kurtlar Vadisi'nden söz edeceğiz.
Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.
İstanbul'u sahipsiz mi sandınız?
Bildiğiniz gibi Ali Candan, estetik ameliyat geçirmiş ve yüzü değiştirilerek Polat Alemdar'a dönüşmüştü. Ancak dizideki bazı detaylar, Polat'ın gerçek kimliğinin başından beri üçüncü şahıslar tarafından bilindiğini gösteriyor. Polat Alemdar'ın baştan beri ifşa olması, uzun bir aradan sonra diziye tekrar başladığımda fark ettiğim bir ayrıntı. Polat'ın gerçek kimliği, aslında üçüncü kişilerce hep biliniyordu. Buna göre Aslan Akbey'in, ya büyük bir yalancı veya hain olabileceği ihtimali, hiç de yok değil.
Ulan aslan değil, çakal bu Esat!
Bilmeyenler için, önce şöyle özetleyeyim. Zaten Kurtlar Vadisi operasyonunu çoğumuz biliyoruz. Mafyayı çökertmek amacıyla, K G T ajanı Ali Candan'a öldü süsü verilip Polat Alemdar'a dönüştürülmüş ve Polat'ın gerçek kimliğini bilen, Duran Emmi ve hatta estetik ameliyata giren doktorlar dahil herkes Aslan Akbey tarafından öldürülmüş. Aslan Akbey de Polat'a, senin Ali kimliğini bilen sadece sen ve ben varız demişti.
Sen bileceksin ama.
Biz seninle aynı insanız.
Kaptan Köşkü'nde kim var?
Baban, baban.
Lakin bunun yalan olduğu ilk bölümlerdeki ipuçlarından anlaşılıyor. Zira bir. Bilindiği üzere birinci bölümde Aslan Akbey'e şifreli bir posta geliyor, Aslan şifreyi çözdüğünde ise operasyon hedef Kurtlar Vadisi cümlesi çıkıyordu. Bu andan itibaren Aslan, Ali'yi anavatana geri çağırıyor ve Kurtlar Vadisi operasyonunu başlatıyordu. Yani operasyonu başlatan Aslan Akbey değil. Bence bu kişi, Doğu Eşrefoğlu da değil.
Ali Candan ameliyat sonrası Polat Alemdar olduğunda, Aslan Akbey'e iki veya üçüncü bölümde kitap kapağının içinde yine şifreli bir posta geliyor. Bu sefer ise Aslan Akbey'e, Polat'ı, Süleyman Çakır'ın yanına yerleştirmesi gerektiğini söylüyordu. Yani operasyonu başlatan üçüncü kişi, operasyonda izlenecek yolu da bizzat gösteriyor. Aslan Akbey sadece bir icracı. Bu andan sonra Polat, bir şekilde Çakır'ın yanında yer ediniyor ve yükselmeye başlıyorlar. Dolayısıyla operasyonu başlatan da, yöntemi söyleyen de, Aslan değil bir başkası ve Polat'ın gerçek kimliğini biliyor. Çünkü Polat ve Çakır tanıştıktan kısa bir süre sonra ortak oluyorlar ve gazetelerde boy boy fotoğrafları çıkıyor. Yani operasyonun yöntemini söyleyen adam eğer aptal değilse, Polat'ın Aslan'ın ajanı olduğunu sırf bu sebeple bile anlaması işten değil. Doğu Eşrefoğlu operasyonu başlatan isim değil, hatta operasyonun başladığından bile haberi yok. Şöyle ki, dizi esnasında Aslan Akbey ile defalarca bir araya gelseler de, operasyonun asla sözü geçmiyor.
Teşkilatın ikinci adamı hain çıkabilir. Hatta gerekçeleri de vardır.
Doğu Eşrefoğlu, operasyon başladıktan çok sonra, Aslan Akbey ölünce K G T raporlarına ulaşıyor ve Ali Candan'ın öldüğünü, bir ajana estetik ameliyat yapıldığını ve yapan doktorların da öldüğünü ancak öğreniyor ve operasyonun çoktan başladığını ancak o an fark ediyor.
Bizimle çalışan doktorlar estetik operasyona girmişler mi Ali Candan'ın ölüm tarihinden sonra yakın bir zamanda?
Tek bir cerrahla görüşemedim. Öğrendiğime göre cerrah, Ali Candan'ın kazasından kısa bir süre sonra bir estetik operasyona girmiş.
E neredeymiş adam?
Yine operasyondan kısa bir süre sonra kalp krizinden ölmüş.
Hangi cerrah kalp krizi geçirmiş? Onlar kadar sağlıklısı mı var Esat? Hadise belli oldu. Çocuğun yüzünü değiştirmiş aslan.
Eğer Doğu Bey, operasyonu başlatan isim olsa, belki Ali Candan'ı bilmese bile Polat'ın ajan olduğunu bilmesi gerekirdi fakat, Polat'ın ajan olduğunu ancak Polat kendisine silah çekince ve kendi itiraf edince öğreniyor.
İstediğinizi elde ettiniz. Ali Candan karşınızda. Benim.
Dolayısıyla operasyonu planladığını söyleyen Doğu, her şeyden habersiz.
Kurtlar Vadisi operasyonu bizzat benim projemdir. Aslan yapmış planını, bu Ali Candan yüzde yüz Karahanlı'nın oğlu. Bunu benden de saklamış, devletten de saklamış. Yazıklar olsun!
Doğu Bey'in, Aslan'ın ölümü sonrası, olup biteni görmesi ve Aslan'a hitaben, "Aslan değil, çakal bu" demesi de buna en büyük gösterge.
Ulan aslan değil, çakal bu Esat!
Yani anlaşıldığı üzere Aslan Akbey üçüncü kişiler hesabına çalışmakta ve bunlardan emir almakta. Polat'a, "Cesursun ama safsın, çok güvenmişsin Aslan'a" diyen Pala, anlaşılan haklıymış.
Gerçi biz de güvendik. Onun için burada bu haldeyiz.
Ekşi Sözlük'ten bazı arkadaşlar, hala o kişinin Doğu Eşrefoğlu olduğunu söylüyor. Hayır beyler. Doğu, belki Polat'ın Ali kimliğini bilmiyordur fakat dediğim gibi, eğer Doğu Bey bu emirleri gönderdiyse ve Polat'ı Çakır'ın yanına yerleştir dediyse, Çakır'ın yanında parlayan, alemin hiç görmediği bu yabancı delikanlının, aha bu bizim Aslan'ın ajanı demesi, en azından tahmin etmesi lazım. Lakin Doğu Bey'in, ne böyle bir bilgisi, ne de tahmini var.
Bunu benden de saklamış, devletten de saklamış. Yazıklar olsun! Bana makosenler mi giydirdiniz? Gelenek de benim, yenilik de benim aslanım.
Ne olursa olsun, biz yine de ilk doksan yedi bölümden aldığımız tadı, hiçbir şeyden almıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitti aslanım.